Elçin'le Lezzetler YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz yapımı çok kolay ve bir o kadar da lezzetli Ankara sarması, bir diğer adıyla saray sarması tarifi olacak. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekliyorum ve hemen yapılışına geçiyorum. İlk olarak 2 paket kakaolu bisküvimi rondodan geçirerek un haline gelmesini sağlıyorum. Eti kakaolu bisküvi kullandım. Ben bu bisküvinin lezzetini daha çok seviyorum. Ama dileyenler 2 paket kakaolu pötibör bisküvi de kullanabilirler. Büyük boy fırın tepsisine un haline getirdiğim bisküvileri döküp her yerine eşit olacak şekilde yayıyorum. Elimle de hafifçe bastırarak tekrar düzeltiyorum. Kreması için 125 gram margarini tencereme alıp eritiyorum. Eriyen margarinin üzerine 5 yemek kaşığı dolusu unu ilave edip orta ateşte sürekli karıştırarak kavurmaya başlıyorum. Kremayı hazırlarken bu şekilde unu kavurmayı denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Kremaya gerçekten ayrı bir lezzet katıyor. Yapınca bana hak vereceksiniz. Unumu rengi hafif değişip kokusu çıkmaya başlayıncaya kadar orta ateşte sürekli karıştırarak 3 dakika kadar kavurdum. Kavrulan unumun üzerine 1 litre sütümü de azar azar ilave ediyorum. Kremama 1 su bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Unumun topak topak kalmaması için bir çırpıcı yardımıyla sürekli karıştırarak kremamı pişiriyorum. Pişen kremama bir paket vanilyayı da ilave ediyorum. Kısık ateşte 1-2 dakika kadar daha kaynatıp kremamın altını kapatıyorum. Kremamı 1-2 dakika kadar mikserle çırpıyorum ve kremamız hazır. Kremamı sıcak sıcak ince bir tabaka halinde bisküvilerin üzerine her yerine eşit gelecek şekilde döküyorum.
Bir spatula yardımıyla kremamın üzerini düzeltiyorum. Daha sonra tatlım oda sıcaklığına gelince dolaba kaldırıp 1 saat kadar soğutuyorum. 1 su bardağı soğuk sütümün üzerine 1 poşet krem şantiyi ilave edip krem şantim sertleşene kadar mikserde çırpıyorum. Soğuyan tatlının üzerine krem şantiyi her yerine eşit gelecek şekilde sürüyorum. Bir spatula yardımıyla krem şantiyi de tatlının üzerine eşit şekilde sürüyorum. Daha sonra streç filmle tatlımı kapatıp bir gece dolapta dinlenmeye bırakıyorum. Eğer vaktiniz yoksa tatlınızı en az 6 saat kadar dolapta dinlendirin. Şimdi tatlımın üzerini süslemek ve lezzetini artırmak için çikolatalı sos hazırlayacağım. Tarifi arkasına yazdığı için hazırlama aşamasını çekmiyorum. Tamamen damak zevkinize kalmış, istemeyen hazırlamayabilir. Tatlımı bir gece dolapta beklettim. Şimdi artık tatlımı servise hazırlayabilirim. İlk olarak tatlıyı enlemesine 3'e kesiyorum. Daha sonra tatlınızı istediğiniz boyutlarda dilimleyebilirsiniz. Ben bu tatlıyı kavrulmuş fındıkla çok sevdiğim için fındık ekliyorum. Fındık bu tatlıya çok yakışıyor ama istemeyen tabii ki fındık eklemeyebilir. Bir spatula yardımıyla bir ucundan kaldırıp rulo şeklinde sarıp servis tabağına alıyorum. Hemen bir tane daha sarılışını göstereyim. Bu tatlıyı boş sarabileceğiniz gibi dileyenler içine Hindistan cevizi, muz dilimleri veya çikolata parçaları da ekleyerek sarabilirler. Tatlımı servis tabağına aldım. Üzeri için hazırladığım çikolatalı sosu krema sıkma torbasına doldurdum ve üzerine istediğim şekilde sıkıyorum.
Ve tatlımız hazır. Yapımı oldukça basit ve çok lezzetli. Görsel açıdan da oldukça göz doyuran bir sütlü tatlı tarifi. Mutlaka deneyin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni bir tarifte görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.